Lan Suzan, söyle şu kızın nerede olduğunu. Bak vallahi sabrımın sınırlarını zorluyorsun, elimde kalacaksın lan.
Ay iki gözüm önüme aksın bilmiyorum yani. Bilsem ben söylemez miyim? Uyurken işte kaçmış.
Teksoy, şunu aşağı götür.
Hı.
Odalardan birine kapa. Aç susuz kalsın. Belki hatırlar Gülizarcığının nerede olduğunu.
Al. İthan çomağı hazırla, arıyor seninki.
Gülizar mı arıyor? Lan ver. Bana bak, açacaksın telefonu. Nerede olduğunu sor. Hemen buluşalım de, tamam mı? Lan bana bak. Hoparlörü de açacaksın, dinleyeceğim. Bir yamuk yaparsan yuttururum sana bu telefonu, biliyorsun değil mi?
Yok yok yapmam, yapmam. Vallahi yeminle yapmam. Açıyorum bak. Ee, Gülücüm bebeğim.
Suzi, Suzi iyi misin? Seni çok merak ettim. Teksoy bir şey yapmadı değil mi sana? Bak ölümü gör, doğruyu söyle.
Yok bebeğim, ne yapabilir ki?
Suzi?
Ay aman aman be. Ayağımı vurdum karanlıkta. Ay belasını şey ettiğimin masası Lendoğa gibi.
Ay Fettah'a da ulaşamıyorum Suzi. Gerçekten çıldıracağım yeminle ya. Buralarda zaten çok iğrenç. Bir de benim babam öldü Suzi. Tövbe tövbe.
Gülizar bizi dinliyorlar. Hiçbir şey söyleme. Şerif seni istiyor. Sakın. Anneciğim merak etme ben iyiyim. Seviyorum bebeğim seni. Sakın bir şey deme bebeğim, seviyorum.
Lan bana bak. Bak beni dinle. Hemen buraya geleceğim. Yoksa Suziciğini öldü bil. Yarın buraya geleceksin. Kuzu kuzu işine başlayacaksın. Yoksa ben sana Suzan'ın cenaze saatini mesaj atarım.
Bir yapamaz dinleme onu, bir yapamaz diyorum sana.
Bana bak Gülizar. Ses versene lan. Alo. Kapadı. Ben diyeceğimi dedim değil mi? Lan bana bak. Baba baba diyordu. Derin mevzu var orada, öt ulan.
Ne miras kaldı şimdi Gülizar'a?
Lan pişmiş kelle gibi ne sırıtıyorsun? Götür şunu elimin altından, vallahi kana bulayacağım elimi. Lan seni kahretsin.
Suzi sen psikopat mısın ya? Dayak yedikçe sırıtıyorsun.
Tüh Allah'ım ya. Sen bu karının psikopat olduğunu yeni mi öğrendin? Götür şunu.
Kalk hadi kalk. Kalk. Yürü. Selam.
Al bakalım. Temiz çalıştım. Korkma, yüzün gözün morarmayacak.
Nasıl minnettarım sana Teksoy, nasıl anlatamam.
Vallahi güzelim, yani Gülizar'ın yerine en baştan okusaydın bu kadar canın yanmayacaktı ya. Of, kim bilir şimdi Şerif senin için ne eziyetler planlıyordur. O benim kadar vicdanlı da değil biliyorsun.
<laughs> Ay hiç güleceğim yoktu vicdanlı. Vicdanlı olmak kim siz kim be?
Ulan seni...
Vursana vur, vur, vur. Vur canımı mı alacaksın? Al, al canımı al. Gülizar'ı o şeref pisliğine yem edeceğime bu hamam böceği yuvasında ölürüm daha iyi.
Ama vallahi kalbimi kırıyorsun Suzan. Abla. Bir tane bile hamam böceği bulamazsın bu odada. İzmir'e ilk geldiğimde aylarca bu odada kalmıştım. Çok anılarım var burada. O yüzden kimseye laf ettirmem.
Sonra ne oldu da anan yaşındaki Şerif'in koynuna transfer oldu? Para pul tatlı geldi ha?
Suzan, kendini öldürtmeye çalışıyorsun biliyorum. Ama senin canını almayacağım. Canını almayacağım Gülizar'ın yerini bana söyleyene kadar. Hem çok güzel oluyorsun lan sen korkunca. Ha? Korksan ha. Vallahi bak. İyi sen bilirsin. Benim için hava hoş. Ben beklerim. Ya Gülizar'ın yerini söylersin ya da burada çürür gidersin. Hadi iyi eğlenceler. Ha bu arada. Fettahçığım elimizde zaten biliyorsun. Onunla bizzat kendim ilgileniyorum. Şu hastaneden çıksın hayırlısıyla. Sonra hop Gülizar avcumun içinde.
Fettah da sana öterdi çünkü. Yer miyim ben bu sübyan numaralarını?
Ah. Ben. Ya kimse de yok hastanede. Ah ulan Fettah haline bak. Anam. Allah Allah.
Neden kalktınız yataktan? Dikişleriniz açılacak.
Ya vallahi hiç şaşırmam ki. Ah ben bu yaşa geldim zaten hiçbir şeyde dikiş tutturamadım ki.
<laughs> Ama olmaz öyle. Geçin şöyle oturun bari.
Ya.
Eğer sen böyle koluma girersen ben dünyanın öbür ucuna da gidebilirim yani.
Hı, evet tamam. Siz şimdi buradan kalkmayın. Ben size bir tekerlekli sandalye bulup geleceğim.
Ya ondan önce benim şu telefona bir şarj aleti lazım. Benim çok önemli bir telefon etmem gerekiyor ya.
Ha, nasıl yapalım? Benimkinde neydi?
E ben zaten o kadar numarayı aklımda tutsaydım benim burada işim ne?
Doğru. Bir bakabilir miyim girişine? Belki bulabilirim bir şarj aleti.
Yani, yani şöyle bir şey vallahi bak büyük bir sevaba girersin. Yani o kadar söylüyorum.
Anladım. Çok önemli birisi aranacak.
Hay yok yok. Sen sakın öyle bir şey zannetme yani. Eğer numaranı verirsen seni de arayabilirim.
Evet tamam. Ee, sen şimdi kalkma buradan. Ben sana şarj aleti bulup geliyorum. Tamam mı?
Tabii.
Tamam.
Ulan Şerif'in kurşunu bünyeye girdiği dakikasında sana ulaştı yani Fettah. Ya neydi bu Serhat'ın numarası ya? Allah'ım benim buradan kurtulmam lazım ya. Benim tüymem lazım bu hastanede.
Bana haber ver durumunu. Çok meraktayım. Dizin nasıl? Bu mesajı görür görmez ara.
Tamam, geliyorum hemen. Bir bakın bakalım, bunun olması lazım.
Vallahi olur. Allah razı olsun sana ya. Ya bir priz varsa bu yakınlarda.
Odanda var.
Tamam.
Ee, beni ameliyathaneden çağırdılar. Gitmem lazım. Siz de fazla gezinmeyin ayakta.
Allah Allah. Neyse.
Hangi Teksoy ya?
Teksoy yok mu şu Şerif'in pavyonda?
He bildim.
İşte o kabak gibi görünüyor kamerada adamın boğazını sıkarken.
Teksoy.
Ha.
Yapma lan. Hani şu dün gece kapının önünde ölü bulunan herif.
Ha o. Görünce hemen tanıdım. Sonra ama ne yaptım? Kopyasını aldım. Kayıtları da yok ettim. Polis falan geldi, kamera bozuk dedim gitti.
Lan ne çakalsın ha. Herifin donuna kadar alırsın sen artık.
O Allah'ın emri. Artık ağanın eli tutulmaz. Sen şimdi şunu al. Sağlam bir yere sakla. Ne olur ne olmaz. Teksoy tehlikeli adam. Üstünde durmasın.
Ee, ne zaman arayacaksın Teksoy'u?
Sabah nöbetin bitince bana bak, gözün gibi bakacaksın ona.
Tamam tamam bakmam mı? Oğlum şu depoya bir baksana ya. Benim haplardan bulabilir misin bana? Hazır gelmişken.
Ya iş açacağım başıma sen bir gün ha. Tamam sen kantinde bir çay iç, ben bakayım.
Aç şuradan. Ha Serhat neredesin? Tamam hemen arabayı kap gel tamam mı? Ya hastanedeyim ben oğlum hastanedeyim. Tamam oyalanma. Ha? Ya tamam hayat memat meselesi diyorum Serhat. Bak sana bir şey diyeceğim. Gelirken yüzünü kapatacak bir şeyler al. Ya ne bileyim oğlum kep giy, ablanın fularını al tak bir şey tamam. Tamam bak bir de bana bir pantolon getir. Tamam. Ee, bak şimdi beni dinle bak ben sana anlatacağım tamam mı?
Sen aldın mı?
Ayıpsın abi.
Lan oğlum.
Tereyağından kıl çeker gibi. Zaten herif uçmuş haptan. Burnunu kırmaya lüzum bile kalmadan güzel güzel verdi.
Ya oğlum vallahi sana helal olsun ya. Ya oğlum bu kamuflaj falan bak seni bu kalemun görse kıskanır. Sen böyle hasta ayakları bir şeyler bir şeyler ya.
Gerçekçi insanız abi biz.
Belli belli gördük. Vallahi şimdi yaktım çıranı seni Teksoy. Ah o halkayı senin burnuna geçirdim bak. Ya hadi biraz bas Serhat ya bu nedir? Tamam hadi. Hadi. Ya imansız Serhat. Ameliyatlıyım ya sallama şu arabayı. Suzan ablaların evine doğru çek. Benim Gülizar'ı görmem lazım.
Ne oldu ki? Gülizar'ı ne yapacaksın abi bu saatte?
Neler olmadı ki neler.
Seni kim vurdu seni? Sen onu anlat hele. Flash diskin içinde ne var? Ne oluyor abi?
Bak olaylar şöyle gelişti. Ben onların eve gittiğimde battaniyeye sarılmış ceset buldum.
Ne?
Ya kafanı çevirme Serhat. Şaşıracaksan önüne bak şaşır. Hey Allah'ım sallama arabayı. Cesedi bulduğum zaman ceset ceset değildi tamam mı? Adam yaşıyordu.
Ne cesedi abi?
Oğlum dur. Aldık biz battaniyeyi Suzan abla, ben, Gülizar evden çıkardık. Tamam ben arabayı zaten kapıya çekmiştim. Arabanın bagajına tıktık biz. Sonra çıktık yola.
Ee?
Tamam Serhat arabaya çarpacaksın Serhat ya. Vallahi dikişlerim patladı ya.
Görmedim vallahi. Geceden geceye buradayız zaten.
İyi peki eyvallah.
Eyvallah.
Ne oldu?
Yok kız. Gündüz Suzan'ı getirmiş Teksoy. Ağzı burnu dağılmış haldeymiş ama kız yokmuş.
Ya Allah Allah ya. Ya evde de yok. Nerede bu kız Serhat? Bana da mesaj atmış. Ya arayamıyorum ki zaten yanında adamlar vardır diye. Hay Allah'ım. Serhat. Lan kızı dövdüler. Başına adam bırakıp bir yere mi attılar yoksa?
Belki de Suzan bir yere uçurdu onu.
Ya arayacağım ben ya. Tamam başka çare yok artık. Tamam ya olan oldu.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.